Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2023-2024 öğretim yılı 3. dönem sınavı seçmeli girişimcilik 1 ve 2. 20 Temmuz 2024 1. oturum 974 seçmeli girişimcilik 1. Soru 1. Zorunlu veya kültürel ihtiyaçların özelliklerinden biri hiyerarşik bir yapıda olmaması ve buna bağlı olarak karşılanma önceliğinin insandan insana farklılık göstermesidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu özelliği doğrulayan bir örnektir? A. İki arkadaşın tatil yapmak için Muğla ilini tercih etmesi. B. Zafer'in seyahatlerde uçağa binmekten kaçınması. C. Mehmet'in en çok sevdiği yemeğin fasulye olması. D. Boş zamanlarında Gamze kitap okurken Meral'in film seyretmesi. Doğru cevap D. Boş zamanlarında Gamze kitap okurken Meral'in film seyretmesi. Soru 2. Mal ve hizmetlerin genel özellikleri içinde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Sınırlı miktardadırlar. B. İhtiyaçları karşılarlar. C. Tüm hizmetler ücretlidir. D. Ekonomik değere sahiptirler. Doğru cevap C. Tüm hizmetler ücretlidir. Soru 3. Sanayi üretiminde kullanılan çeşitli ham maddeler ve ara mallar ekonomik mal ve hizmetlerin üretimi amacıyla kullanıldıkları için yok olsalar bile tüketim sayılmayarak ara kullanım veya endüstriler arası kullanım adını almaktadır. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi endüstriler arası kullanım olarak değerlendirilen bir ürün değildir? A. Otomobil üretiminde kullanılan cam. B. Sandalye yapımında kullanılan boya. C. Araçların kullandığı akaryakıt. D. Masa yapımında kullanılan ağaç. Doğru cevap C. Araçların kullandığı akaryakıt. Soru 4. 18. yüzyılda sermaye sahibi ve girişimci kavramlarının birbirinden ayrılmasını zorunlu kılan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanayi devrimi. B. Amerika kıtasının keşfi. C. Yeni ticaret yollarının keşfi. D. Avrupa'daki Rönesans hareketleri. Doğru cevap A. Sanayi devrimi. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisinin iş dünyasına girişimci olarak katılmak isteyen bir kadını motive etmesi beklenir? A. İşte belli bir yere kadar yükselebileceğini düşünmesi. B. İş verimliliğinin sınırlı olacağı kanısına sahip olması. C. Bazı mesleklerin sadece erkeklerle özdeşmiş olması. D. Başarılı iş kadınlarına medyada daha fazla yer verilmesi.
Doğru cevap D. Başarılı iş kadınlarına medyada daha fazla yer verilmesi. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi kendi işini kuran girişimcinin yaşadığı stres kaynaklarından biridir? A. Güncel teknolojiye hakim olması. B. Firmalar arası yaşanan yoğun rekabet. C. Çalışanların da sorumlulukları paylaşması. D. Nakit akışının düzenli ve sorunsuz gerçekleşmesi. Doğru cevap B. Firmalar arası yaşanan yoğun rekabet. Soru 7. Girişimci, genel bir tanımla başkalarının baktığı ama göremediği fırsatları gören ve bunu iş fikrine dönüştürebilen kişidir. Buna göre aşağıdaki fikirlerden hangisine sahip olan kişi girişimci olarak nitelendirilebilir? A. Bir mobilya fabrikasında çalışmak isteyen, B. Nüfusu hızla artan yere restoran açmak isteyen, C. Emekliliğinde daha çok resim yapmak isteyen, D. Yıl sonunda okulu birincilikle bitirmek isteyen öğrenci. Doğru cevap B. Nüfusu hızla artan yere restoran açmak isteyen. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi işletmelerin ve girişimcilerin piyasaya hakim olmak ve kazançlarını artırmak için yaptığı organizasyondur? A. Kartel, B. Fonksiyon, C. Arz, D. İnovasyon. Doğru cevap A. Kartel. Soru 9. Mühendis Tarık Bey, öyle bir yakıt sistemi geliştirmeliyim ki elektrikli araçların bile pabucu dama atılsın. Zaten kullanılmış bataryalar gelecekte çevre sorunlarına neden olacak gibi. Deniz suyuyla bile çalışan bir motor sistemi icat etsem küresel ısınmaya en büyük darbeyi vurarak insanlığa hizmet etmiş olurum. Bu düşüncedeki Tarık Bey, girişimcinin kişisel özelliklerinden hangisine sahiptir? A. Risk alabilme, B. Hayal kurma, C. İyimser olma, D. Öğrenmeye odaklanma. Doğru cevap B. Hayal kurma. Soru 10. Bir girişimcinin bütün olumsuz koşullara rağmen kendi kendinin patronu olma arzusu aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilgilidir? A. Mücadele etme hırsı, B. Problemleri çözme yeteneği, C. Bağımsız çalışma isteği, D. Öğrenme azmi. Doğru cevap C. Bağımsız çalışma isteği. Soru 11. Ferdinand Porsche aşağıdaki sektörlerin hangisinde başarılı olmuş bir girişimcidir? A. Moda, B. Turizm, C. Beyaz eşya, D. Otomotiv.
Doğru cevap D. Otomotiv. 21 Temmuz 2024 3. Oturum 975 Seçmeli Girişimcilik 2. Soru 1. Yeni bir iş fikrinin başarılı olması için aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi gerekir? A. İşin yetenek ve deneyimlerle harmanlanabilmesi. B. Çevreden gelen uyarı ve telkinlerin dikkate alınmaması. C. İçinde bulunulan maddi durum ve sermayenin göz ardı edilmesi. D. İş fikrinin daha önce hiç kimse tarafından uygulanmamış olunması. Doğru cevap A. İşin yetenek ve deneyimlerle harmanlanabilmesi. Soru 2. Girişimcinin bulduğu iş fikirlerini görselleştirmesi, sınıflaması, problemi çözmesi ve organize etmesi iş fikrinin aşağıdaki aşamalarından hangisi kapsamındadır? A. Fikirleri sentezleme. B. Yeni eğilimleri takip etme. C. Pazar boşluklarını bulma. D. Fikir haritası oluşturma. Doğru cevap D. Fikir haritası oluşturma. Soru 3. Proje kavramı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Süresi önceden bellidir. B. Birbirini kapsayan hedefler içerir. C. Kurumları kısa vadede başarıya ulaştırmalıdır. D. Aynı ve parasal kaynaklarla yürütülür. Doğru cevap C. Kurumları kısa vadede başarıya ulaştırmalıdır. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi fizibilite etüdünün aşamalarından olan ekonomik incelemenin araştırma konularından biri değildir? A. Ürün araştırması. B. Ham madde araştırması. C. Mühendislik tasarımları. D. Talep tahmini ve kapasite. Doğru cevap C. Mühendislik tasarımları. Soru 5. Bir mobilya fabrikası kurmak isteyen yatırımcı, iş planında ham madde olarak kullanacağı ağaç ürünlerinde tomruk, kereste ve benzeri yerli kaynaklardan yararlanmayı planlamış, ancak bunun temininde yaşayabileceği aksaklığı potansiyel sorunlardan biri olarak belirlemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu sorunun giderilme yöntemlerinden biri olabilir? A. Zaman zaman üretim kapasitesini düşürmek. B. İthal edilebilecek ucuz ham maddelere yönelmek. C. İşletmede çalışan personel sayısını azaltmak. D. En son teknolojilerle üretim yapmak.
Doğru cevap B. İthal edilebilecek ucuz ham maddelere yönelmek. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisini yapan bir işletme ülkeye doğrudan döviz kazandırmış olur? A. Kars'ta üretilen balları Londra'ya satan, B. Ankara'da ürettiği mobilyayı Erzurum'a pazarlayan, C. Almanya'da üretilen otomobilleri İstanbul'da satan, D. Bitlis'in yöresel yemeklerini yaşadığı kentteki restoranında sunan. Doğru cevap A. Kars'ta üretilen balları Londra'ya satan. Soru 7. Muhasebe, depolama, Ar-Ge ve ulaştırma bir işletmenin aşağıdaki fonksiyonlarından hangisini oluşturur? A. Genel, B. Temel, C. Kolaylaştırıcı, D. Destekleyici. Doğru cevap D. Destekleyici. Soru 8. Kamu işletmeleri genel olarak mali, sosyal, ekonomik ve politik nedenlerle kurulmaktadır. Buna göre kamu işletmeleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kamu kurumlarına gelir sağlamak amaçlarındadır. B. Servetin dar bir kitleye yayılmasına katkı yapar. C. Gelişememiş bazı yörelerimizin kültürel ilerlemesini sağlar. D. Alanında uzman iş gücünün yetişmesine öncülük eder. Doğru cevap B. Servetin dar bir kitleye yayılmasına katkı yapar. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi hizmet üreten işletmelere örnektir? A. Otobüs fabrikası, B. Havayolu şirketi, C. Bakır madeni fabrikası, D. Süt ürünleri üretim tesisi. Doğru cevap B. Havayolu şirketi. Soru 10. Franchising sisteminin avantajları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Yatırımcı için daha kolay ve riskin düşük olması. B. Yatırımcının franchisörün şöhretinden yararlanması. C. Piyasaya girebilecek yeni markaların tanınmasının engellenmesi. D. Yatırımcının franchisörden eğitim ve promosyon hizmeti alabilmesi. Doğru cevap C. Piyasaya girebilecek yeni markaların tanınmasının engellenmesi. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi bir girişimcinin aşması gereken daha önemli bir sorun olarak görülebilir? A. Stres, B. Yalnızlık, C. Özgüven eksikliği, D. Sermaye yetersizliği. Doğru cevap D. Sermaye yetersizliği. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.